Aynen.
Evet, hadi bakalım, pist ucunu gördük. Mükemmel bir çap. Aa, uçak. Aa.
<laughs> Ne oluyor?
Can çekişmesi.
Şu bir tane karda kayan arabaya küfreden şey vardı. Onun gibi oldu. Tır şoförü vardı ya.
<laughs>
Ha, amına koydun ha dedi değil mi?
Ha ha, aynen öyle oldu.
<laughs> Öyle bir şey vardı.
Sen çocuk geliyordu.
Patlamadım. Geri geri kayıyorum ama.
Tablet.
Beyler, geri geri giden F-16 icat ettim. Uçak geri geri gidiyor.
Görüyorum. Görüyorum ki. <laughs> Bir de dönüp duruyor şu anda.
Ay, Ripper hocam videosunu alsan ona bir sonra edit yaparız ya.
TGP'den çekiyorum hem de videoyu.
He, öyle mi?
Yanlıyor bildiğin ya Tofaş.
<laughs> Hadi. Tamam o da olur ya, sonra bir edit yaparız abi ona.
Yanlıyorum resmen ha.
<laughs> Al abi videosunu. <laughs>
Ve durmuyor aynı hızda. Hani hiç durmuyor.
O da vallahi güzelse çok güzel şey olur ona.
Oğlum bu ne lan?
Agresif ya. Bu Tagris'i bir yerden
Oğlum bu F-16'ya beyin koyduk. Geri geri uçmaya başladı ya. Sordum sarı çiçeğe. Ya abi bütün terslikler beni mi bulur ya? Falcon. Falcon'un tarihinde böyle bir bug yok ya. <laughs> Durmuyor lan.
Ama güzel bir edit yapılır ha. Kaptan.
Bak attım şimdi WhatsApp grubuna. Yükleniyor.
Harmanı.
Dur bir de şöyle yan kanattan çekeyim.
Ha, şu an bildiğin geri geri gidiyor.
Kaptan şöyle bir çek yani, öyle halen sallanıyor değil mi şu an şey oluyor.
Durmuyor ki hiç.
Bakayım.
Hala dönüp duruyor adam ya.
Abi bu nasıl duracak ya?
<laughs> Ya onun videosunu alın mı? Ya güzel.
Aldım ben.
Başkasının başına gelse gülerim ya. Şuraya bak ya. Ya şu var ya kimsenin başına gelmemiştir ha.
Ya abi ne yaptın uçağa ya? <laughs> Şey yani o oyun simülatöre.
Ya zaten <laughs> simülatöre akıl verdim. <laughs> Ters uçmaya başladı. <laughs> Bak bu da diğer bir açıdan. WhatsApp grubuna atayım.
Şeyden bakarım sonra.
Benim TGP de kafayı yedi ya. Allah Allah.
Beyler midem bulandı, bu nasıl duracak?
Takıldı mı kaldı mı?
Durmuyor ki hiç.
Şey eject yapınca ne oluyor kaptana? Yapılmıyor mu?
Dur bak bir de şu açıdan çekeceğim şimdi.
Bu arada ben kaptanı yerde TGP'den çekerken TGP Air to Air modundaymış ya.
Evet. İyi, iyi takip etmişsin abi.
2-3 pistine final'dayım ben.
Sordum sarı çiçeğe annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe annen baban var mıdır?
Önce piste doğru yaklaşıyorum arkandan. Yani senden sonra ineceğim.
Tamamdır.
Abi niye böyle şeyler beni bulur ya?
Öyle değil mi kaptan, bize de buluyor.
Lan oğlum.
Çık kaptan. Niye oturup duruyorsun? Çık.
Kafamıza atom bombası düşüyor şimdi kaptan. Yani Allah.
Bir de bir şey diyeyim mi? Gazı arttırınca dönüşü hızlanıyor.
Dönüyor mu? <laughs> Ejek yapsana kaptan, ne oluyor?
Dur knopi açıyorum şimdi.
Kanopi yerinden fırlıyormuş şöyle. Falcon'da yok da o özellik yine.
Bu PMDG 737'de ne fark ettim biliyor musunuz? Yerde durup böyle reverse thrust'ları açıp geri geri gidiyorsun, tamam mı? Mesela hızlanıyorsun ya, diyelim 20 knot'a çıktın.
Hı hı.
<laughs> Bir anda böyle gazı ileri gitince anında ileri gidiyorsun o hızla.
Geri geri mi?
Patinaj mı çekiyor?
Ha, pardon.
Yok yok. Mesela geri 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 20 knot'la gidiyorsun ya.
Nasıl?
Bir anda böyle ileri 20 knot'la gidiyor oluyorsun böyle.
Ha, geri geri pardon. Ben bir an ilk önce ileri zannettim de.
Ripper.
Efendim.
<laughs> Neler yaşıyorsun abi?
Bizim eski adaylardan Tagris vardı, Asubay.
Hı hı.
Aşağıda galiba gelmiş.
Ha ben de diyorum bu Tagris'i nereden hatırlıyorum abi?
Bizim eski adaylardan da üyelik versene.
Yazıştın mı?
WhatsApp'tan yazıyor şu anda bana.
Tamam.
Ben vallahi şeydeyim şu an. Bakamıyorum ona.
Beni yukarı alır mısınız diyor.
Pist üstünde orbitteyim ben.
Abi Mevlana Celaleddin Hazretleri'nin bilmem ne Rumi gibi döndüm ya. Durdurun da biri beni vurabilir mi? Havada olan biri var mı?
Vallahi
Biri beni vurabilir mi?
kaptan gun atarım bak.
Bir gelsene Allah
<laughs>
Aleykümselam hocam, hoş geldin.
Aleykümselam Cansu, hoş geldin.
Aleykümselam hocam, hoş geldin.
Aleykümselam.
Beni bir anlasana ya.
Bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Niye çıkmıyorsun da gunlattırıyorsun kendini?
İyidir hocam siz. Ha, mesaj atmışsınız, göremedim hocam.
Hayır. Tepkiyi merak ediyorum. Tepkiyi, uçağın tepkisini.
Tamam gunlarım, hiç sorun değil. Ayıp et.
Bak yakıt da bitti şu an.
Zaten bugün dost duramadım, içimde kaldı. <laughs>
Yakıt da bitti. Hala dönüyor ya.
Ece kalmıyor mu kaptan? Ece katılmıyor mu?
Ha?
Ece.
Yok lan, düğmeler çalışmıyor ya. Sanki
Hmm.
Yalnız
Sen havada mısın hala?
Belki hatırlıyordur
yalnız
Abi WhatsApp grubuna baksana.
kaptan daha demin.
yalnız bak her türlü hedef gördüm. Tamam mı? Sabit. Ondan sonra böyle dizilmiş tanklar böyle giderken falan.
Final approach.
Böyle sürekli dönüp duranı hiç görmedim. Zor, <laughs> zor olacak vurması.
Ya ne hallere düştüm ya. Allah'ım durmuyor la.
Touchdown.
Geliyorum.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor işler? Görüşmeyeli.
Bildiğin gibi yaramazlık. Sen sorma, senden örnek.
Abi sonunda geldim. Vatanıma geri döndüm sonunda.
Hayırlı olsun.
Vatanına geldin. Ya, hoş geldin.
Hoş geldin.
Yurt dışında görevinde miydin?
Bu arada aynen abi. Bu arada tayinim çıkmış, Diyarbakır'dayım artık. Evde taşıdım. Bitti yani işlerim.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Kaptan atayım mı?
Hiç bana sormadılar.
Sık.
Bak bak bir de duman atıyor ya.
Dur. Dur.
<laughs> Vallahi abi.
Beni vuramadın.
E görmüyorum ki ben seni. Duman atmışsın. Tankların savunma mekanizması. Ben seni görmüyorum.
Vurulmadım.
İyi de görmüyorum ki her yer duman.
Ben açmadım ki.
Duman altı.
Duman yok mu etrafında? Ben duman görüyorum.
Nasıl bir baktır ya?
Lastik yakıyor lastik.
Duman çıkmaya başladı. Ekran bembeyaz benim şu an var ya. Bunu çekmem lazım diye.
Hani tanklar duman atar ya böyle.
Hmm.
Savunma amaçlı. Onun gibi duman attı ki görmüyorum valla, vuramadım.
Üstünden geçsene. Bir üstünden geçsene.
Geçeyim.
Piste yaklaşan var mı?
Ben son yaklaşmadayım hocam. Tunç 2 son yaklaşmalı.
Tamam.
Ha, Taklit hocam mesaj atmışsın uçuştayız diye göremedim.
Yok sıkıntı yok ya, ayıp ediyorsun. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
İyidir hocam. Sizler. Sizleri nasıl sormalı? Hiç göremiyorduk sizi, unuttuk bile hocam yani.
Valla ben unutmadıydım da fırsat olmuyordu. Artık döndük, düzeni kurduk.
Diyarbakır'da neredesin?
8. Anaç ötüsünde abi.
8.
Ben da ümidi kestim valla hocam gelmez diye.
Anacı
Sen doğudaydın, hala doğuda mısın abi?
Aynen Şırnak'tayım hala.
Oo, gelirsen beklerim abi Diyarbakır'a. Ben oraya kadar gelmiyorum.
Evet. <laughs> Eyvallah valla ara sıra geliyorum Diyarbakır'a ya.
Valla geldiğinde ararsan mutlaka görüşelim inşallah.
Aynen eyvallah. Hatta yakın zamanda gelme durumum da olabilir ya. Benim arabayı servise götürmem lazım da. Ya Mardin'e geleceğim. Mardin olmasa Diyarbakır işte.
Beyzade hocam kaç baştan yaklaşıyorsun?
Ya beni vurun da.
Abi görünmüyor ki, ben seni nasıl vurayım ya. Bir de öyle bir orada duman birikmiş ki içinden geçerken FPS 1'e düştü yani.
Ben sen geçerken öyle oldu biraz.
Bu versiyonlardan hangisini indirmem gerekiyor şey için?
434
U4.
Ha, update U1234. O mu?
Evet.
Entegrede var.
Taradım kaptan, vallahi vurmadıysan daha da vuramam.
Ya kaptan sen ne uğraşıyorsun? Kontrol E yapsana ya.
Abi almıyor.
Abi şey yani mouse
Midem bulandı artık.
Kokpit içinde de mi basılmıyor hiçbir tuş abi?
Yok.
Allah Allah, çok garip.
Niye çıkmıyor arkadaş?
Bilgisayar resetleyeceğim ya.
Abi bir saniye.
<laughs> O da mı var?
Siyah çıkıyor duman. Biraz vurmuşum seni.
Bir tur daha atsana üstümde.
Valla sadece 80 tane kaldı. Hemen biter.
Hah, duman gidiyor, duman gidiyor. Beyaz duman gidiyor. Şu an 30 knotla dönüyor.
Ya, çok güzel bir şey olur ya. Bir bakayım da sana. Yarın yapayım.
Hadi dur.
Aha gördüm seni.
Ganla beni.
Ganla beni.
Yoksa bu oyun bitmeyecek. Midem çok fena bulanıyor şu an var ya.
Midem çok fena bulanıyor şu an.
Ah, Allah'a şükür.
Oh.
Tunç 2 taşta.
ESC çalışmıyor muydu? Niye çıkamadın sen?
Allah'ım sana şükürler olsun.
Kaptandan ter akıyor.
Midem bulandı ya.
Tansiyonuna bak kaptan.
ESC çalışmıyor muydu ki?
Yok, sadece E çalıştı. Direkt geldi, E'ye bastım.
Yok yok, vurmadan önce çıkamıyor muydu?
Yok yok la, çok bastım ya.
<laughs> Ya bir şey değil mi? Gece Luna Park'ta bekçilerin kendi kendine şeyde takılıp kalması binip de. Bu o değil mi ya? <laughs> Biliyor musunuz o hikayeyi?
Bir şey söyleyeceğim. Abi bu Trabzonlarda ciddi bir anlamda bir sıkıntı var ya.
Ne oldu ya?
Vallahi.
Zehirli ok bu abi bak. Zehirli ok.
Akşam savcıyla beraberdik. Trabzon
Ha?
Maç yapıyoruz. Defans oynuyor. Defansı boş bıraktı. Boş bıraktı. Gol yedik.
Pist temiz. İniş
Bu arada Tigris hoş geldin. Benim başka sıkıntılarım vardı.
Efendim?
F-16'nın içinde mahsur kalmıştı
Gelmişsin de benim başka bir sorunum vardı, onunla ilgileniyordum.
Acil tahliye edilmesi gerek.
Ben bu hangisinden linkten yükleyeceğimi bulamadım ya. O şeyin içindeyim şu anda da.
Dur bakalım.
Oh be.
Bir de bir sorunum daha var. Şu an benim X65F vardı. Çalışmıyor galiba o. Onu tamir ettireceğim de ben ne yapabilirim? Nasıl bir şey yapabilirim? Alabilirim. Yeni bir tane alacağım herhalde. Düzeltemezsem onu.
Niye çalışmıyor X65?
Abi onun şeyini ben kablolarını kopartmıştım. Bizim burada elektronikçi arkadaşlara verdim. Yapmışlar sözde de cihazı görmüyor bilgisayar artık. Yani İzmir'e servise göndereceğim. Konuştum bugün. Şey aldım. Kargo için kod aldım onlardan. De çalışmayabilir.
Falcon sıfırdan mı yükleyeceksin?
Aynen sıfırdan yükleyeceğim.
Son yaklaşmadı.
Valla
Linkini attım aşağıya.
şu sıralar joystick işleri biraz sorunlu.
Ben de buraya girmiştim. Ama burada hangisine tıklayacağımı bulamadım.
Entegre paketi kurarsan eğer.
Part 1, Part 2, Part 3 yazanlar mı? Sıraya üçünü de.
Yok, o entegre değil işte.
Altitude. Altitude.
Taşlı.
Doğru, part 1, part 2, part 3.
Ya bir şey diyeyim mi? O Falcon entegre konusu çok karmaşık değil mi ya?
Bunu biraz partlara ayrılması işte sıkıntı abi yani. Çünkü bazı kişiler partlı indiriyor, yapamıyor. Hep sıkıntı yaşıyorlar. Onu sadece bir
Bence şey yapmak lazım. O entegre paketin linkini böyle en başa görünür bir şekilde koyacaksın.
aynen.
Buradan indirin diye. Ondan sonra ayrıntısını aşağı yazmak lazım.
Onu bir gün diyeriz ya, olmadı hocam. Şey diyeyim de. Ben bile bulamadım yani.
Valla ben de bulamıyorum oraya girince.
Hala midem bulanıyor ya.
Tagris bak şurayı okursan eğer hangisini indireceksiniz kısmında aslında yazmış şey Hakan abi.
Anladım abi. Yok zaten partları indirmeye başladım şimdi.
Alp sen misin bu? Yanında durdum.
Bakayım.
Kaptan çok
Yok abi.
Hı.
güleceğiz ha buna. <laughs> Çok güleceğiz.
Vallahi ya. Ben
Herkesten bir edit bekliyoruz.
Falcon tarihinde ben böyle bir şey bilmem.
Hayır
Ben tam tersteyim abi.
Bir şey diyeceğim. U4 nerede lan bunda?
dönersin de.
Ha varmış tamam.
Hayır dönersin de içinde mahsur kalmak gerçekten benzersiz bir olay.
Beyler. Hı. Ya diyorum da uçak çıktı 50 bine. 50 binden düştü kaça?
Beyblade gibisin kaptan.
Midem bulanıyor hala ya. Neyse ben çıkıyorum ileri geceler.
İyi geceler.
<laughs>
<laughs>